Merhaba, ben Gürkan Çubuk. Biliyorum onuncu sınıfta matematik dersinde öyle bir konunun içerisine düştün ki permütasyon, kombinasyon, olasılık kafan çok karıştı değil mi? Ama hadi şanslısın. PARAF Yayınları, PARAF Akademi ile beraber Gürkan Hocan sana bunların hepsinin pratik yollarını öğretecek. Peki bugün günümüzde ne var? Bugün günümüzde, gündemimizde daha doğrusu dersimizde kombinasyona gireceğiz. Kombinasyondaki acaba gene o püf noktalar, bir önceki videolardaki gibi pratik yollar var mı? Olmaz mı? Hemen beni takipte kal. Konumuz kombinasyon demiştik. Kombinasyon hocam, şimdi ben hangi sorunun kombinasyon, hangi sorunun permütasyondan çözüleceğini bilmiyorum diye çok soru geliyor. Bakın, gruplandırma veya seçme ise kombinasyondur. Dilersen ikisi arasında şöyle bir farklılıklarından da bahsedelim. Ee, biliyorsun ki geçen dersimizde permütasyon görmüştük. Mesela yedinin ikili permütasyonuyla acaba yedinin ikili kombinasyonu arasındaki fark nedir diye bana sorarsan e, çoğu okulda bunların formülüyle karşılaşırsın. Mesela permütasyonun formülü şöyle N R desek, değil mi? Permütasyonun formülü n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir ki biz bunu kullanmamıştık ama sen gene formülü bir. Kombinasyonun formülü de, kombinasyonda K ile yazsaydık keşke ama yapacak bir şey yok. <laughs> Kombinasyonun formülü de nedir? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel, aslında bu permütasyonun aynısı, çarpı bir de buraya r faktöriyel gelmiş oluyor. Neden boş sayfayla derse başlamak istedim? Şundan dolayı bunları biz aslında formülsüz de çözüyorduk seninle. Nasıl çözüyoruz? Şöyle çözüyoruz. Permütasyonda buradaki sayı neyse iki mi gördün? iki tane yeri gel. yedi çarpı altı bitti. Tabii böyle yapıyorduk zaten biz. yedi çarpı altı bitti. Şimdi ise kombinasyonu öğreneceksin. Kombinasyonu şu şekilde parantez gibi gösterebiliyoruz. Bak işler şimdi değişiyor. Aşağıda ne var? iki mi var? iki tane geri gel. Tamam mı? Aşağıyı da bire kadar açıyorsun. Aa, hocam o zaman kırk iki bölü ikiden cevap yirmi bir gelmiş oldu. Dilersen şöyle formülleri sileyim, bir antrenman daha yapalım. Ondan sonra konu geçişi daha kolay olacak çünkü konu geçişimiz. Mesela adam diyor ki permütasyon onun üçlü. Onun üçlü permütasyonunu bana bul. Burada diyor ki bana onun üçlü kombinasyonunu bul. Tamam, sıkıntı yok, bak permütasyon kolay. Burada ne var? üç. üç tane geri gel. on, dokuz, sekiz bitti. Değil mi? yedi yüz yirmi.
E, hocam sorular e, böyle mi gelecek? Tabii şimdi problemlerde gireceğiz de. Sen sadece bunun bir çözüm metodunu öğren. Onun üçlü kombinasyonu neydi? Onun üçlü kombinasyonu. Aşağıdaki sayı ne? üç. üç tane geri geliyorsun. on, dokuz, sekiz çarpı bunlar. on, dokuz, sekiz. Ee, aşağıda bire kadar açıyorsun. Bak, püf noktası budur yani. Tamam mı? İşte mesela şöyle yapayım. Şununla şu sadeleşsin üç. Bununla da bu sadeleşsin beş. İşte ne oldu? Ee, kırk çarpı üçten de yüz yirmi olarak karşımıza gelmiş oldu. Permütasyon ve kombinasyon ikisi arasındaki farkı e, hatırlattıktan sonra e, daha detaylı bir başlıkla kombinasyonu inceleyelim. Gruplandırma ve seçme varsa bunlar kombinasyon sorularıdır direkt. Değil mi? N'in R'li kombinasyonu zaten az önce yaptığımız gibi bak N'in R'li kombinasyonunun gösteriliş biçimi şudur. Onun ikili kombinasyon dediğim zaman onun ikilisi diye bu şekilde göstermiş olacağız ve mükemmel bir formül. Değil mi? Bak. Diyelim ki yedinin sıfırlısından başladım. yedinin sıfırlısı. Aklıma yedi geldi. yedinin sıfırlısı, yedinin birlisi, yedinin ikilisi vesaire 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 ve yedinin yedilisinde bitti. Bunları tek tek çözmek yerine formül nedir? iki üzeri yedi yazabiliyorsun. Ama ne yapacağız? Sıfırdan başlayıp kendisiyle sonlanmak şartıyla biz bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Sorularda mesela sıfır yoksa eksik tamamlamadan soruyu gidişatına yön verebiliriz. O zaman ne yapıyormuşuz? Bir bir artıp kendisine noktalandığında ve sıfırlanda başlıyorsa biz bunu iki üzeri yedi diye yapabiliyoruz. Mesela bak üçün sıfırlısı, üçün birlisi, üçün ikilisi topluyorum ben bunları tabii ki. Kendisinde de noktalandığında hiç bunlara kombinasyondan formülle kafa yormayıp iki üzeri üç diyerek ne yapıyorsun? Bu soruyu buradan çözebiliyorsun. Evet, bunlar neydi? Bunlar konunun giriş kısmıydı. Sorularda istersen e, şeklimize bir bakalım. Bu arada e, unutmadan bak şimdi her şeyin, tamam mı? Her şeyin sıfırlı kombinasyonu birdir. Bak bunları birazdan şöyle bilgi diye istersen kağıdına not al. Böyle asarsın duvarına da, değil mi? Değerlendirirsin bunları. Her şeyin sıfırlı kombinasyonu birdir. Kendisinin kendisi kombinasyonu da birdir. Bir sayının birli kombinasyonunda sayıyı kendisine atar. Şimdi sağdaki bilgilere bakarsan, sağdaki bilgilere. Bir şeyin sıfırlı kombinasyonunun senin bir çıktığını bildiğin için buraya bir yapıştırıyorum. Bir şeyin birli kombinasyonu, yani burada sayının birli kombinasyonu sayının kendisini verdiği için buraya yedi.
Şunu çözeceğiz. Bu neydi? Burada nasıl bir yol izliyorduk? Aşağıda ne var? iki var. Kombinasyondaki taktiğimiz neydi? iki tane geri geliyorduk. yedi çarpı altı. Bunu ne yapıyorduk? iki çarpı birden açıyorduk. Zaten bunlar sadeleşti. yedi kere üçten yirmi bir, değil mi? Eksi yedi. Eksi birden cevabımız buradan on üç diye gelmiş oldu. Bu soru sana ne kattı? Kombinasyonla çözüm anımsadın ve şu sağdaki bilgileri öğrenmiş oldun. Geldik bazı kurallara. Bazı kurallara. Bir kere şunu az önce bahsettim sana. Bir şeyin sıfırlısı kendisinin kombinasyonu eşit ve birdir. Değil mi? Yani mesela beşin sıfırlısı birdir. beşin beşlisi de birdir. Bunları unutmayalım. Burada onu göstermiş oluyor aslında. Bunu demin hatırlarsan sağ tarafta bilgi diye soruda vermiştim. Bir şeyin birli kombinasyonunu seni kendisine atar. Bunu da unutmayalım. Peki şu baştaki ne anlatmak istiyor? Baştaki aslında çok kıymetli bir bilgi. Çok kıymetli. Önce şöyle bir alt alta yazayım, daha iyi anlayacaksın beni. Alt alta yazayım. Şimdi bu tanım aklını karıştırıyorsa sözel olarak beni dinle, yeterlidir. Sözlü olarak ne diyor biliyor musun? Şu aşağıların toplamı, şöyle yapalım hatta başka kalem alalım senin kafan karışmasın. Bunların adam diyor ki aşağıların toplamı, şu ikisinin toplamı yukarıyı veriyor demek istiyor burada. Onun ikilisi aslında onun sekizlisi eşittir kıymetli arkadaşım. Neden? Aşağıların toplamı yukarıyı veriyorsa bu ikisi birbirine eşittir. Burada onu anlatmak istiyor ki keza burada da vermiş bak zaten. Aşağıların toplamı yukarıyı verir ya da aşağılar direkt eşittir. Zaten o bilinen bir şeydir. Ee, peki bunların bir kere üniversite sınavında buna benzer sorular çıkmıştı. Bak bakalım burada ne oluyor? Neydi bizim mantığımız? Aşağıların toplamı, yani iki n ile n artı birin toplamı yukarıyı vermesi lazım. İşlemlerin devamını yaptığımızda da biri gönderdiğimizde de dokuz. Her tarafı üçe böldük. N buradan üç geldi. Bu cepte dursun. N üç geldi. Ya da bunlar direkt birbirine eşit. Yani bu buna da eşit olabilir. iki n direkt n artı bire de eşit olabilir. Yani bunu buraya gönderdiğimizde de n bir olmuş oluyor. üç ve bir karşımıza çıktı. Ee, n değerlerinin toplamı dediği için bunların toplamı da dört geldi. Ne yapmış olduk şimdi? Kombinasyonu öğrenip kurallarıyla da pekiştirip yolumuza devam ediyoruz. Ne diyor düşünelim. beş elemanlı alt kümenin sayısı beş elemanlı. Ha, şimdi bir kere sen kümenin kaç elemanlı olduğunu bilmiyorsun. N elemanlı diyelim. N elemanlı bir küme olsun. Diyor ki kümenin beş elemanlı alt kümesi, yani n'in beşlisi.
Kümenin üç elemanlı alt küme sayısına eşitmiş. Ne diyorsa onu yazdım. E sen zaten neyi biliyorsun? Diyorsun ki Gürkan hocam zaten aşağıların toplamı yukarıyı vermiyor muydu? Evet veriyordu. Demek ki aşağıları topladığım zaman n sekiz geldi. Kümenin sekiz elemanlı olduğunu bulmuş olduk. Ha, sekiz elemanlı olduğunu bulduk. Peki ne diyor? En az bir elemanlı diyor. Ha. Alt kümelerin sayısı kaçtır? Şimdi bak en az bir diyor ya. bir de olabilir. iki de olabilir. üç de olabilir. Çünkü en az bir demek daha fazlası da olabileceğinin göstergesidir. sekizin dörtlüsü de olabilir. beşlisi, altısı, yedisi ve sekizin sekizlisi de olabilir. Demin sana bir formül öğretmiştim. O formülü kullanabilmem için yalnız sıfırdan başlaması gerekiyordu. Burada sıfır var mı? Yok. Bak sıfır yok. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Kimseye çaktırmadan şuraya sekizin sıfırlısı eklersen burası aslında kestirmeden iki üzeri sekiz çıkar. Ama şu pembe senin ilave ettiğin bir şeydi. Bu aslında yoktu. Onu o yüzden geri çıkartman lazım. ikinin sekizinci kuvveti nedir? iki yüz elli altı. Her şeyin sıfırlı kombinasyonunda birdi. O yüzden cevap iki yüz elli beş. Yani Adana çıkmış oldu buradan. sekiz kişilik bir sporcu grubu var. Maşallah sporcuları severim. Murat da bunların arasındaymış. Tamam. Murat da sporcu. Onu da anladık. sekiz tane sporcu var. Diyor ki A şıkkını okuyayım. Hiçbir ekstra bir şey istemiyor. Diyor ki sekiz kişi vardı ya. Bana dört kişi seç. Oho, A maddesi çok kolay. sekizin dörtlüsü o zaman. sekiz kişiden dört kişi seçmemi istiyor. Çözümü yapalım. dört tane geri geliyorum. Aşağıda bire kadar açtığımızı söylemiştik ki şu sekiz, şu sekizi götürür. Şu üçü de şunu sadeleştirdik. Cevap ne geldi? yetmiş olarak karşımıza çıkmış oldu. B'ye gelelim. B'de zannedersem soruda bir istek var. Diyor ki Murat'ın aralarında bulunduğu bana dört kişi seç. Ha, şimdi bak. sekiz tane sporcu var ya, dört kişi seçeceksin ya. Bunun zaten biri Murat olmak zorunda. E biri Murat'sa artık benim dört kişi seçmeme gerek yok. üç kişi seçmeme gerek var. Çünkü bir tanesi Murat zaten. Yani Murat gitti buradan. yedi kişi kaldı aslında. Bir tanesi Murat çünkü. yedinin üçlüsü bu sorunun çözümü için gerekli izlenecek yoldur. Nedir o zaman? üç tane geri geliyorsun. üç, iki, birden değil mi? altı, altıyı götürüyor. Buradan da otuz beş gelmiş oldu. Ne yaptım anladın değil mi? Murat olduğu için Murat'ı buradan çıkartıp insan sayılarına düşürmüş oldu. Şekil soruları kendini yavaş yavaş hissettirmeye başlıyor. Ne diyor? İki tane satır var.
Yukarıda gördüğün gibi dört tane kutu var. Aşağıda da altı tane kutu var. Tamam. iki, dört, altı. Bu tablonun dört kutusu maviye boyanacak. Tamam. dört kutusu maviye boyanacak. Yalnız her satırda en az bir boyalı kutu olacak. Yani boş satır yok. En az bir tanesi boyalı olacak. Mantık yürütelim. Kaç kutu boyamam lazım? dört kutu mu? Şu satırdan bir tane, aşağıdaki satırdan üç tane boyarsam dört kutu boyamış olurum. Önce bunu matematiğe çevirelim. Yukarıda dört tane kutu var ve sen bir tanesini boyamak istiyorsun. dördün birlisi. Aşağıda altı tane kutu var ve sen üç tanesini boyamak istiyorsun. altının üçlüsü. Bu ihtimallerden bir tanesi. Fakat yukarıdan iki, aşağıdan da iki kutu boyarsan dört kutu boyamış olursun. O yüzden yukarıdan iki tane, aşağıdan iki tane seçim şansı da olabilir. Ee, ne diyoruz? Son bir ihtimalimiz daha var. Yukarıdan üç tane, aşağıdan bir tane de boyadığım zaman gene dört kutuya ulaşıyorum. O zaman yukarıdan üç kutu, aşağıdan da bir kutu aldığımızda bunların sayısal değerlerini bulmuş oluyoruz. Her şeyin birlisi dörttür. Altının üçlüsünü artık çözüm odaklı nasıl çözdüğümü bildiğin için şöyle ben direkt onları dilersen yazayım. Çünkü kombinasyon olarak değerlerini biliyorsun. dördün üçlüsüyle dördün birlisi aynı şeydir. dört, bu da altıdır. Yani seksen artı doksan artı yirmi dörtten cevabımız yüz doksan dört gelmiş oldu. yüz doksan dört. E, güzel sorudur. Şekilli soruları ayrı bir seviyorum. Bakalım şimdi tiplere bak. Değişik değişik tipler var soruda. Şunu sevdim. Saçlar alev gibi. E, tabii soruyla alakası yok ama <laughs> sağdaki tipi sevdim. Ne diyor adam? Yukarıdaki ikiz kardeşler arasından kaç tane? Dört tane ikiz var. Bak, bir, iki, üç, dört tane ikiz var. Favorim sensin. İkiz <laughs> kardeşlerin bulunduğu üç kişilik bir grup kaç değişik şekilde seçebilir diyor. Hmm. Yukarıdaki ikiz kardeş arasında içinde ikiz kardeşlerin bulunduğu. Bak, üç kişi seçeceğim. Yalnız ikiz kardeşler bulunmak zorunda. İkiz kardeşler. Bir kere önce ben bir ikiz seçeyim. Önce ikiz seçelim. Kaç ikizim vardı? dört ikizden bir tane ikiz seçersem, diyelim ki e, şunlar geldi diyelim. Tamam mı? Ne olmuş oldu burada? Sen zaten ikiz seçtiğin için iki tane insan seçmiş oldun zaten. İki tane insan gitti. Geriye kaldı bir kişilik boş yerim. Onu da bu gariplerden seçeceksin. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane insandan bir tane seçersek ne olmuş oluyor? Üçüncü kontenjanda doldurmuş oluyorsun. Dördün birlisi dörttür. Bu da altıdır. yirmi dört gelmiş oldu. Yani burada ikiz seçtim.
İki tane insan gittiği için bir kişi kaldı. O bir kişiyi de şu altı tane adamdan seçip soruyu çözmen lazım. Güzel bir soru. Peki ne diyor burada? İki tane özdeş bilye. Çocuklara istenen sayıda verilmek suretiyle beş çocuğa kaç farklı şekilde dağıtabilir? Sorun ne biliyor musun? İki tane bilye olması, beş tane de çocuk olması. Yani çocuk daha fazla. Bak burada ne oluyor? beş tane çocuk var. üç, dört, beş tane çocuk var ama iki tane bilye var. Çok fazla çocuk var. Bilye sayısı az. Diyor ki bunu kaç farklı şekilde dağıtabilirsin? Güzel. Şimdi iki bilyeyi bu kadar çocuğa nasıl dağıtacağım diyorsun ya. Ne yapacaksın biliyor musun? Nesneleri dağıtırken, bak bu cümlemi unutma. Nesneleri dağıtırken dağıtılacak kişileri seçeceksin. Aa hocam çok güzel bir şey söyledin. Cümleyi bir daha tekrar ediyorum. Nesneleri dağıtma işlemi yapıyorsan dağıtılacak kişileri seçersen soru bitecektir. Bak ne demek o? Mesela beş çocuk var ya. beş çocuktan rastgele iki tane seçip birine bir bilye, birine bir bilye verirsem çok güzel bir şekilde bilyeyi dağıtmış olurum. Ya da ya da ne yaparım? beş tane çocuktan rastgele bir tane seçerim. Tüm bilyeyi ona veririm. Ha, bak gördün mü? İhtimalleri bu şekilde yapabiliyoruz. Ee, ne yaptık o zaman? Her sayının birin kendisiydi. beşin ikilisini de tekrar şu anımsayayım. iki tane geri geliyorum. iki çarpı birden bunlar sadeleşti. on artı beşten de on beş farklı şekilde dağıtabiliyorum. Unutma, nesneler aslında kişilerin seçilmesiyle dağıtılır. Bunu da hemen aklına ne yaptın? Küpe, aklına değil kulağına küpe <laughs> yapmış oldun. Devam edelim. Sorular güzelleşiyor gittikçe. Bana diyor üç elemanlı alt küme yarat. Kaç tanesinin elemanları çarpımı negatiftir? Ha, şimdi bana üç tane eleman al diyor. Çarpımları negatif olsun diyor. Bir kere o sayılardan üçü negatif olabilir. Çünkü negatif çarpı negatif çarpı negatif. üçü de negatif olursa çarpımlar negatif olur. üçü de negatif olabilir. Hatta bunu ben direkt yazayım istersen. bir, iki, üç, dört, beş tane negatif var. Bak beş tane negatif var ve sana üç tane negatif lazım. beşin üçlüsü cepte. beşin üçlüsü cepte. Peki başka nasıl olur? Ee, sayılardan biri negatif, diğer ikisi pozitif pozitif de olursa çarpımlar negatif gelir. Yani bir tanesi negatif, diğerleri pozitif pozitif olabilir. Burada gördüğün gibi üç tane de pozitif var. Önce negatif seçim yapalım. beş negatiften bir negatif.
Pozitif de yapalım. üç pozitiften de iki tane pozitif seçiyorsun. E, zaten soru seni yönlendiriyor, yani şekillendiriyor. Ekstradan bir formülizasyonluk bir durum yoktur. Burası beştir. üçün ikilisiyle üçün birlisi aynı şey biliyorsun. üçün ikilisiyle üçün birlisi aynı şey. Çünkü topladığında yukarıya vermesi lazım. üç o zaman. beşin üçlüsü de nedir? beş, dört, üç, üç, iki, bir. Şunlar gitti, bunlar gitti. Burası da ne olmuş oldu? on oldu. on artı on beşten cevabımız yirmi beş. Buradan karşımıza ne yapmış oluyor? Çıkmış oluyor. İşte şimdi üçgen sorusunu öğrenmeden, değil mi? Bu videoyu asla ve asla bitirmeyeceğiz. Üçgen, hatta birazdan diğer şekilleri de çizmemiz lazım. Ee, dilersen şöyle bir okuyayım. D bir ve D iki doğrusu var. Burada gördüğün gibi üç nokta, aşağıda da dört nokta olduğundan bahsediyor. Bunları köşe kabul eden üçgenler çiz ve turuncu renge boya. Mesela burada bir tane üçgen çizmiş ve turuncu renge boyamış. Her defasında böyle bir üçgensel üçgen yaratıp boyarsam kaç farklı görüntü elde ederim? Burada şimdi hemen e, zekamız <laughs> devreye girecek. Adam benden üçgen mi istiyor? Kardeşim üçgen şöyle bir şey değil mi? Evet, böyle bir şey. Bak, tepeden sana bir nokta lazım. Aşağıdan da sana iki nokta lazım. Yani e, bak üç noktadan bir nokta seçeceksin. üç noktadan bir nokta seçeceksin. Çarpı dört noktadan da iki nokta seçeceksin. Evet. Ama unutma, bak unutma. Üçgen böyle de olabilir. Bak, değil mi? O zaman aşağıdan bir, yukarıdan iki sistemine takıldık. Aşağıdan bir dediği için dördün, bak dört taneden bir tane seçiyorum. dört taneden bir tane. Yukarıdan da iki nokta istediği için üç taneden de iki tane. üçten iki tane diyoruz. O yüzden şimdi bunları ne yapacağız? Çözeceğiz. Burası üç zaten. E, kafadan çözebilir miyiz? dördün ikilisi nedir? E, dördün ikilisi dört, altı. Şurası altı geldi. dördün birisi dört zaten. Burası da üç. on sekiz artı on ikiden otuz tane üçgen çizebiliyorsun burada. otuz tane üçgen. Şimdi birazcık sen bunu ekrandakileri anladıysan cevap otuz çıkmıştı değil mi? Sana bir yol daha vermek istiyorum. Cevabın otuz olduğunu unutma. Cevabımız otuz çıktı. Sana bir yol daha vereceğim. Şöyle kendime küçük bir yer açıyorum ama sen cevabı zaten otuz bulduğumuzu hatırlamıştın. otuzu bırakıyorum bilerek. Çaktırmama bir güzel yol daha var. Nedir biliyor musun? Yukarıyı da silelim.
Şuraları da sildim. Sanki tüm noktalardan üçgen yaratabiliyormuşuz gibi tüm noktaları alıp doğrusalları çıkartırsan bazı sorularda daha pratik oluyor. Say bakayım kaç nokta var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nokta var. Sanki hepsinden üçgen yaratabiliyormuş gibi üç nokta seçtim. Doğrusalları çıkartacaksın bak. Şurada bir tane doğru var değil mi? dörtten üçü çıkartıyorum. Burada da bir tane doğru var. üçten de üçü çıkartıyorum. yedinin üçlüsü otuz beştir. dördün üçlüsü birdir. Ee, dördün, pardon, dördün üçlüsü dörttür. Çünkü dördün üçlüsü. üçün üçlüsü birdir. Çıkarttığımızda da ne gelmiş oldu? otuz cevabına burada ulaştık. Gördüğün gibi iki farklı yoldan soruyu çözmüş olduk. Bir üçgen çizme sorusu da. Bazen bunlar eskiden gazete yapraklarında gelirdi. Ee, işte bil, ödülü kazan, işte bulmacayı kazan, kaç tane üçgen var gibi sorular gelirdi. Hiç e, onlara takılmadan ben sana pratik yolları vereyim. Üçgen diyor değil mi? Bir kere üçgenin bana fark ettiysen üç noktasının ihtiyacım olduğunu hepimiz biliyoruz. Şu sol taraftaki nokta mecbur burası olacak. Başka şansım yok. Yani birin birlisi yazmıyorum yani. Bir tane noktası gitti. İki tane noktayı buradan seçmem lazım. Bak bura B'ye gitti zaten. Bura yalan oldu. Hani birin birlisi bir tane nokta var. Bir tane seçtim. Yazmıyorum genelde onu. Orayı sil, silelim şöyle. Peki ee, ne yapacağım? Bana iki nokta lazımdı. Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta var. Sana iki tane lazım. Altının ikilisi üçgen çizmen için yeterlidir. Öbürü zaten birin birlisiydi. Başka çare yok. Birin birlisi zaten. Bu bir. E, altının ikilisi de iki tane geri gelip buradan on beş, yani otuz bölü ikiden de on beşi değerlendirmiş olduk. Üçgen çizdik. Bir de dikdörtgen çizelim bakalım. Dikdörtgen nasıl yapacağız? Şimdi dikdörtgen şekil olarak iki tane, yani biri burada, biri burada olmak üzere iki tane yatay, iki tane de şu şekilde düşey, e, ne lazım bana? Kenar lazım. O zaman ne yapacağız bak? bir, iki, üç, dört tane malzeme var. Bana kaç tane lazım? iki tane. dördün ikilisi çarpı. Şimdi düşeylere gelelim. Kalem değiştirelim. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Sana kaç tane lazım? Düşey olarak iki tane lazım. beş tane malzemeden iki tane seçiyorsun. Yani dördün ikilisi çarpı beşin ikilisi.
dördün ikilisi zaten dört, üç, iki, bir. beşin ikilisi de iki tane geri gelip şu dörtler bu dördü götürsün varsayalım. Yukarıdaki sayılar çarptığımızda da altmış tane dikdörtgen çizebildiğimiz açıktır. Çok güzel oldu. Bir sürü şekilleri öğrenmiş olduk. Bir sonraki soruyu merak ediyorum. Çember geldi. Ve öncüllü soru geldi. Öncüllü soru e, testlerde ve deneme sınavlarında tercih edilebilen bir sorudur. Okuyalım bakalım ne diyor. altı tane nokta varmış. Şekilde de gördük. Bu noktaların herhangi ikisinden geçen tüm doğruların sayısı. Ha, şimdi bir kere doğru çizeceksen unutma, şuraya not alalım. İki noktadan bir doğru geçtiği için altının ikilisi demem lazım. Yani şu an doğruyu bulayım şurada. altının ikilisi bizim doğru sayımızdır. Yani altı çarpı beş, iki çarpı bir. Bununla bu gitti. on beş tane ne yapabiliyoruz? Biz burada doğru sayısı var burada. Dörtgen istiyor. Dörtgen de istersen bulayım ben. Dörtgen. Dörtgende e, mantık olarak zaten benim dört tane köşe, dört tane ne yapmam lazım? Noktadan yaratmam lazım bunu. O zaman altının dörtlüsü. E, altının dörtlüsü de aslında on beş. Yukarıdan kopya çektim. Çünkü altının ikilisiyle altının dörtlüsü aynı şey biliyorsun. Topladığında yukarıyı veriyor ya. Baktım burada hemen var, on beşi yapıştırdım. Galiba cümlenin ilerisinde de gözüme üçgen takıldı. Onu da istersen ben bulayım, rahat edelim. Üçgen içinde üç kenar lazım. Altının üçlüsü. Ee, bu da ne oluyor? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Buradan yirmi gelmiş oldu. Demek ki doğru için on beş, dörtgen için on beş, üçgen için de yirmi tane bizim neyimiz var? E, şansımız var. Öncüllü soruya başlıyorum. Bu noktaların herhangi ikisinden geçen tüm doğruların sayısı, yani on beş, bu noktadan geçen dörtgenlerin sayısına eşittir. Bu da on beş, ikisi eşit olduğu için A birinci öncülümüz doğru. Bu doğru. Bu noktaları köşe kabul eden üçgen sayısı, yani burada bulduğum yirmi, bu noktaları kabul eden dörtgenden fazladır. Evet, fazladır. Bu da doğru. Başka ne diyor? Ee, düşünelim bakalım. Bu noktaların herhangi ikisinden geçecek şekilde oluşturulan tüm doğrular on beş adettir. Zaten ben doğruları burada on beş tane bulmuştum. Bu da doğru. Hepsi doğrudur. Hem öncüllü soru olması bakımından kaliteli, hem de bize ne öğretti? Doğru diyorsa iki tane, dörtgen diyorsa dört tane, zaten yazıyor burada dört. Üçgen diyorsa da üç tane seçim yaparak soruyu bizim burada ilerlememiz gerekiyor.
Bugün neler yaptık kısaca istersen bir özetleyip günü bitirelim. onuncu sınıf konuları havalı konulardır. Bak söyleyeyim sana. Permütasyon, kombinasyon, e, faktöriyel, tekrarlı permütasyon, bunlar havalı konulardır. Kafa karıştırabilir ama e, Paraf Akademi'deki yayınladığım videoları takip edersen bir fikir sahibi, hızlı çözüm üretebileceğin yollar öğrenmiş olursun. Devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Devam. <laughs> Bizi de ne yapıyorsun? Dikkatlice takip ediyorsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak.